Merhaba arkadaşlar, otuz dört buçuk kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün Antalya'da bulunan Vücut Geliştirme Fitness Türkiye Şampiyonası ve milli takım seçmelerinde bulunmaktayız. Arkadaşlar, Vücut Geliştirme Şampiyonası başlamış bulunmaktadır. Gün boyu yarışmadan karelerle karşınızda olacağız.
Arkadaşlar, hepiniz ön çizgide düz duracak şekilde sıralanıyorsunuz. Çeyrek dönüş yaptıracağım sizlere.
Bacak! Ver beni bacak! Evet! Evet, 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 evet. Devam, devam. Karnını sık.
Arkadaşlar tam bu çizgide, ortada artı olan çizginin üzerine duruyorsunuz.
Bacak, bacaklar. Açıl. Bacakları.
Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüş yapacaksınız ama biraz sizi tutacağım. Hakem hocalarımız mayo numaralarınızı bir önce not alsınlar.
iki yüz otuz yedi.
Gelen abi gül biraz gül.
Çok güzel. Bacaklar. Evet.
Bacakları.
Evet, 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 evet. Güzel, güzel.
Mideni.
Harikasın. Bas mide. Mide. Çok güzel.
Evet.
Bacak, bacak, bacak.
Evet. iki yüz otuz beş numara. Şimdi arkadaşlar beni bir dinler misiniz? Şöyle bir değişiklik yapacağız. Podyumun sağındaki olan arkadaş en sola doğru geçecek. Hepimiz tam tersimiz olacağız. Sıra numarası tam ters olacak şekilde. Yani bu uçtaki adam o uçta olması gerekirken diğer uçtaki arkadaş bu uçta olacak. Beni takip ediyorsunuz. iki yüz otuz beş numara, beni takip ediyorsun.
Bakın bozalım. Bozalım. Bozalım.
Görkem bas bacağı boşalt.
Arkadaşlar biraz sol tarafa doğru gelelim. Solda hala boşluk var. Çok sıkışmayın. Sol tarafa doğru gelin. Ve tam çizgiyi takip edin. Arkadaşlar ayağınızın altında bir çizgi var.
Bacaklarını unutma Can.
Evet. Önden normal duruş.
Mideni sık. Bacaklarını unutma.
Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüşü yapacaksınız.
Can.
Lütfen sağa dönünüz. Ayaklar birleşik.
Antalya.
Kafalar karşıya bakıyor. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan duruş. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Harika Batu, harika. Devam. Bana bakma. Bacağı bas.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Evet, arkadaş, arkadaşlar, bu arkadaki bağıran arkadaşlara bir şey söyleyebilir miyim? Buradan ne dediğiniz hiç anlaşılmıyor. Bütün sesler birbirine giriyor. Dolayısıyla hakem hocalarımızın dikkati dağılıyor. Yani oradan sesinizi ulaştırmanız mümkün değil. Zaten sporcular burada poz vermekten kimsenin ne dediğini algılayamıyorlar. Ben bile şu an algılayamıyorum. Lütfen biraz daha sessiz bir şekilde destek verirsek hakem hocalarımız daha doğru bir değerlendirme yapacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, tüm sporcu arkadaşlarımı arka çizgiye alıyorum.
Pozda kal. Pozda kal. Bacaklar.
Şimdi mayo numara sırasına göre beşerli gruplar halinde sizleri ön çizgiye çağıracağım arkadaşlar. Dört çeyrek dönüşü yaptıracağım sadece, poz verdirmeyeceğim. iki yüz otuz beş numara, iki yüz otuz altı numara, iki yüz otuz yedi numara ve iki yüz otuz sekiz numara, iki yüz otuz dokuz numara.
Pardon. Dört zorunlu pozu verecek arkadaşlar. Çeyrek dönüş ve dört zorunlu poz.
Tamam hocam. Tamam hocam. Ön eleme olduğu için dört çeyrek dönüş.
Yarı final. Direkt yarı final yapıyoruz.
Hocam on altı kişi görünüyor bende.
Direkt final. Direkt
Yarı final mi yapıyoruz? Tamam hocam.
Bacak. Bacak.
Önden normal duruş. Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüşü yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Arka bacağı basmayı unutma. Sırtı aç. Çabuk gir poza.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Çabuk gir poza.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Bacak. Bacak.
Şimdi hep birlikte dört zorunlu pozu vereceksiniz arkadaşlar. Önden çift biceps.
Bacak önce. Çabuk gir poza.
Kanatlarını öne doğru ver.
Teşekkürler. Sağ veya sol yandan göğüs.
Öne bas, öne bas bacağını. Evet bu. Kıçını iyi sık. Sık kalçanı. İşte bu. Kal öyle, kal. Sık kalçanı.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps.
Altı.
Evet. Hadi sırttan göster.
Çek yine iyicene.
Sırtını aç.
Aç, aç sırtını.
Sırtını aç.
Aç.
Kal öyle.
Teşekkürler ve son olarak mide bacak kombinasyonu.
Aynı anda.
Salla bacağını. Salla bacağını.
Evet.
Sert dur. Sert. Sert bas şu bacağını. İşte bu.
Teşekkürler. Önden normal duruş.
Aç. Bacaklar evet harika. Aç. Aç seni kanatını aç.
Teşekkürler. Arkadaşlar sizi mayo numarasınıza göre arka çizgideki yerinize alıyorum. Aynı eski yerinize geçiyorsunuz.
Pozda dur. Pozda dur.
Can.
iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç, iki yüz kırk dört ve iki yüz kırk beş.
Durmak yok. Pozda dur.
Ön çizgiye lütfen.
Bacaklarını unutma.
Mideni sık.
Hemen karnını kontrol et.
Bacaklarını unutma.
Bu.
Sık bacağını.
Geniş dur. Geniş dur. Geniş dur.
Yapma.
iki yüz kırk, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk iki, iki yüz kırk üç ve iki yüz kırk dört, iki yüz kırk beş. Arka çizgiye geçer misin? Bir sonraki turda çağıracağım seni. Evet arkadaşlar, bu taraf çapraz bir şekilde durabilir mi? Evet, çapraz çizgide durursanız hakem hocalarımız da en azından oradan belki bir değerlendirme yaparlar.
Mideni bırakma.
Evet, bu taraftaki arkadaşlar, siz de çapraz olarak durur musunuz bu tarafta? Teşekkür ediyorum. Şimdi dört çeyrek dönüşü yapacaksınız arkadaşlar.
Hadi, evet, hadi, hadi.
Hemen karnını kontrol et.
Önden normal duruş.
Bu.
Lütfen sağa dönünüz.
Kalçanı sık. İşte bu.
Bacaklarını sık Can.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş.
Kalçanı sık.
Hadi, durma öyle.
Bu.
Durma öyle. Pozda dur, aç.
Aç sırtını Can. Yay.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz.
Kalçanı sık. İyice.
Çok güzel Can.
Bu.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönün.
Oyna bacaklarla. Oyna, oyna.
Teşekkürler. Önden normal duruş. Evet, bu grubu komple geriye alıyoruz. Olduğunuz gibi arkadaşlar.
iki yüz otuz dokuz numara.
iki yüz otuz dokuz numara ortaya.
iki yüz kırk iki numara.
iki yüz kırk iki numara.
iki yüz elli numara.
iki yüz elli numara.
iki yüz kırk dört numara.
iki yüz kırk dört.
iki yüz otuz yedi numara. iki yüz otuz yedi ortaya gelsin.
iki yüz otuz yedi ortaya geç.
iki yüz kırk dokuz numara.
Aç, aç kendini, önce bacak.
Ve iki yüz kırk dokuz numara.
İyi bas.
Şimdi hep birlikte dört çeyrek dönüşü yapacaksınız. Lütfen sağa dönünüz.
Bir de karşıya bak. Obliği bas. Evet bas. Çok güzel.
Lütfen sağa dönünüz. Sırttan normal duruş.
Göster sırtını. Önce bacak. Haydi Memo. Normal duruş. Batıyor. Normal duruş.
Lütfen sağa dönünüz.
Sık bisepsini. Trisepsini sık.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Aç.
Şimdi dört poz vereceksiniz arkadaşlar. Önden çift biceps.
Bırakma. Göster onlara. Önce bacak. Evet. Gir, gir, aç. Mide bas. Mide.
Teşekkürler. Sağ veya sol yandan göğüs.
Göster, evet göster. Çok güzel, çok güzel. Harika. Kalçayı bas.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps.
Şimdi göster. Önce bacak. Aç. Sık şimdi. Çok güzel.
Teşekkürler ve son olarak mide bacak kombinasyonu.
Evet. Önce bacak, çabuk git poza. Bas mideyi. Oyna. Evet. Bacakları unutma. Bacakları oyna.
Teşekkürler. Önden normal duruş.
Aç. Normal dur, çabuk.
Evet arkadaşlar, sizleri podyumun sonuna doğru alıyorum. Sol tarafa doğru. Evet. iki yüz otuz beş, iki yüz otuz altı, iki yüz kırk bir, iki yüz kırk beş ve iki yüz kırk altı numara ön çizgiye lütfen.
Ortaya geç, yerine geç.
Önden normal duruş. Dört çeyrek dönüş yapacaksınız arkadaşlar. Lütfen sağa dönünüz.
Aferin.
Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Teşekkürler. Lütfen sağa dönünüz. Önden normal duruş.
Bacaklarını.
Şimdi dört zorunlu pozu vereceksiniz. Önden çift biceps. Teşekkürler. Sağ veya sol yandan göğüs.
Aferin Can. Dön hakemlere dön.
Teşekkürler. Sırttan çift biceps. Teşekkürler ve son olarak mide bacak kombinasyonu. Teşekkürler. Önden normal duruş. Tüm sporcularımızı ön çizgiye davet ediyorum. Evet. Önden normal duruş. Bu güzel genç kardeşlerimize teşekkür ediyoruz ve alkışlarınızla podyum arkasına uğurluyoruz. Beşinci. iki yüz kırk üç numara Eymen Miçooğulları, Hatay.
Dördüncü. iki yüz kırk yedi numara Cevahir Biloğlu, Antalya. Üçüncü. iki yüz kırk sekiz numara Muhammed Emin Parlak, İzmir. Türkiye ikincisi. iki yüz kırk numara Havar Kadir Gireli, Antalya. iki bin on sekiz yılı Genç Erkekler Klasik Vücut Geliştirme Açık Siklet Türkiye Şampiyonu iki yüz otuz sekiz numara Celal Bozkurt, Mersin.